Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Şöyle geçen sene Icardi Aboubakar seyrettik. Bu sene de şöyle yayıla yayıla bir Dzeko seyredelim, değil mi? Böyle üst düzey bir golcü. Attığı golleri hep birlikte gördük. Böyle kıran kırana bir gol krallığı savaşı olacağı önümüzdeki sezon kesin.
Evet, Fenerbahçe'de savunmaya yapılacak ilk takviyede ön plana çıkan isim Rodrigo Becao.
Şu anda Fenerbahçe standartlarında olan zaten 1,5 stoper var. Bir tanesi Attila Szalai, ona bir diyorum. Yarımı da Serdar Aziz. Yani niye Serdar Aziz'e yarım diyorum biliyor musun? Bu sırada bakmasın. Denge yok. Şöyle denge yok. Bugün var, yarın yok. Güvenilir bir stoper değil. Yani bir anda seni böyle 4-5 ay yalnız bırakabilir. Sakatlık geçirebilir. Formsuz olabilir. İyi olduğu zaman da iki tane stoperim var diyebiliriz. Şimdi Fenerbahçe Attila Szalai'yi satmadan Becao alabilirse iyi iş yapmış olur. Maliyeti çok yüksek diyorlar. Bu adam Bahia'dan biliyorsun Udinese'ye 7 milyon euroya geldi.
Udinese'de 10 milyon euro istiyormuş.
Şimdi 10 milyon ya bitebilir.
8 milyon euroyu bitirmeye çalışıyormuş Fenerbahçe.
Şimdi sen zaten Oosterwolde'ye 6-7 milyon euro para verdin oynatmanın adına. Bırak da böyle eli yüzü düzgün bir tane stopere de bir 6-7 milyon euro ver, 8 milyon euro ver yani. Çünkü bu adam senin büyük ölçüde sıkıntını çözebilecek bir adam. Sert, agresif, hızlı. Bak hızlı stoper yok Szalai'dan başka. Serdar Aziz ağır, Gustavo Henrique ağır, Samet ağır. Bu kadar ağır stoperin arasında Becao göze çarpıcı bir süratli bir oyuncu.
Ya belki şimdi Inter ve Lazio da bu oyuncuyu transfer etmek istiyor diye haberde de geçti. Belki birinci stoper olarak düşünmüyorlardır derinlik kazandırmak için ama hani bu oyuncuya bu takımların her ne olursa olsun talip olması oyuncunun belli bir kalitesinin olduğunu göstergesi.
Elbette.
Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü belli oldu. Fenerbahçe'de transfer tam gaz devam ederken yeni teknik direktörle ilgili sürpriz bir adım atıldı. Sarı lacivertli kulüp bundan tam 3 gün önce yeni teknik direktörle anlaştı ve haber bekledi. Ali Koç Fenerbahçe yeni teknik direktörü için verdiği kararı paylaşmak için bekliyor. Jorge Jesus gittiği andan itibaren Fenerbahçe taraftarı Sergen Yalçın'ı istiyor. Neftçi Bakü kulübüyle görüşme yapan Sergen Yalçın da Fenerbahçe'yi çok istediği için karar vermediği gelen bilgiler arasında. Ancak Fenerbahçe kulübü camiadan olacak dediği bir teknik direktör için camiadan olmayan bir teknik direktörü getirerek adeta taraftarı karşısına alacak gibi duruyor. Taraftarın istediği Sergen Yalçın'la hiçbir görüşme yapılmadığı da öğrenildi. Fenerbahçe yeni teknik direktörü camiadan olacak denmişti.
Aykut Kocaman zaten imkansız olduğu biliniyor. Ersun Yanal'a da teklif gitmedi. Volkan Demirel Hatayspor için teklifi reddederken Emre Belözoğlu ile hiçbir görüşme yapılmadı. Hac görevini yerine getiren İsmail Kartal Mekke'ye gitti. Fenerbahçe teknik direktörlük için bundan 4 gün önce Abdullah Avcı ile görüştü. Tüm konuların konuşulduğu ve yüksek ihtimalle anlaşıldığı Abdullah Avcı için son kararı yönetim ekibi ve Ali Koç verecek ancak Abdullah Avcı ve Fenerbahçe yönetiminin son sözleri gündeme bomba gibi düştü. Abdullah Avcı kararının bayramın ikinci günü verileceği aktarılıyor. Fenerbahçe ile Abdullah Avcı görüşmesinde gelen bilgilere göre hemen hemen anlaşıldığı öğrenildi. Abdullah Avcı'ya son söz olarak bayramın ikinci günü kararımızı verip açıklayacağız yorumu yapıldı. Abdullah Avcı da buna olumlu baktı ve şimdi kararın açıklanmasını bekliyor. Bir kulis bilgisinde eğer Ali Koç Abdullah Avcı da geri adım atarsa bayramın ikinci günü Fenerbahçe yeni teknik direktörü İsmail Kartal olarak açıklanacağı kamuoyunda biliniyor. Fenerbahçe yılın transfer bombasını patlatıyor. Fenerbahçe'de transfer sezonunun başlamasıyla ilk önce Ryan Kent, daha sonrasında ise Edin Dzeko'yu duyurarak ses getirmişti. Sarı lacivert ekibin transferlerinde İtalyan etkisi devam ediyor. Bu sefer de Milan forması giyen 28 yaşındaki Belçikalı forvet Divock Origi'yi kadrosuna katmak için kolları sıvadı. İtalyan basınında çıkan haberlere göre Fenerbahçe başarılı santrafor Divock Origi için Milan ile temasa geçti. Fenerbahçe Milan ile ilk görüşmeden istenilen sonucu alamadı ancak Divock Origi için yeniden İtalyan kulüp ile temasa geçmeye hazırlanıyor. 28 yaşındaki deneyimli santrafor Divock Origi kariyeri boyunca Lille, Wolfsburg, Liverpool gibi Avrupa futbolunun önemli kulüplerinde forma giydi. Son olarak Serie A ekibi Milan'ın formasını giyen başarılı futbolcu bu sezon tüm kulvarla da 36 maça çıktı. 1186 dakika sahada kalan oyuncu 2 gol 1 asist ile skora katkı sağladı. Arda Güler gitmekte kararlı. Fenerbahçe'nin 18 yaşındaki yıldızı Arda Güler kariyerini Avrupa'da sürdürmek istiyor. Arda Güler'in geleceğiyle ilgili babasıyla yapılan ikinci görüşmede de sonuç alınamadı. Genç yıldız bir kez daha Fenerbahçe'den ayrılarak kariyerini Avrupa'da sürdürmek istediğini Sarı Lacivertli yöneticilere iletti. Yönetimin Real Madrid'in teklifi olduğu ve bir yıl daha Fenerbahçe'de kiralık oynadıktan sonra İspanyol devine transfer olma teklifine de genç yıldız olumsuz cevap verdi. Arda Güler Barcelona, Paris Saint-Germain ve Real Madrid gibi kulüplerin tekliflerine direkt oynayamayacağı için olumsuz bakıyor. Genç oyuncu Ajax, Milan, Borussia Dortmund, Leipzig ve Benfica gibi direkt oynayabileceği takımlara gitmeyi kariyeri açısından en doğru seçenek olarak görüyor. Arda Güler gideceği kulübü basamak olarak değerlendirip ondan sonra daha büyük takımlara gitmeyi hedefliyor. Fenerbahçe yönetimi de ayrılmakta kararlı olması nedeniyle genç futbolcu ile ilgili gelen teklifleri değerlendirmeye aldı. Arda'nın sözleşmesinde 17,5 milyon euro serbest kalma bedeli bulunuyor. Genç oyuncuyu ikna edemeyen yönetimin hedefi 17,5 milyon euroluk serbest kalma bedelini artırmak ve Arda'nın gidişinden daha fazla bonservis geliri elde etmek.
Sarı lacivertler ayrıca genç yıldızı isteyen takımlardan bonservis bedelini de peşin olarak ödemesini istiyor. Tüm taksitli ödeme teklifleri geri çevriliyor. Fenerbahçe, Arda'yı isteyen kulüplerle yapılan görüşmelerde bir sonraki satıştan pay almak için de görüşmeler yapıyor. İtalya Serie A ekibi Milan, Arda Güler ile resmi görüşmelerde bulunmak için Fenerbahçe'ye izin yazısı yolladı. İtalyan ekibi genç oyuncu alırsa direkt olarak oynatmak istiyor. Arda da Milan, Borussia Dortmund, Sevilla, Benfica gibi kendisini ilk 11'de düşünen ve oynayabileceği takıma gitmek istiyor. Milan orta saha oyuncusu Tonali'yi yaklaşık 70 milyon euroya İngiliz ekibi Newcastle United'da satarak önemli bir mali gelir elde etti. Milan bu nedenle Arda transferinde oldukça kararlı. Fenerbahçe'de Gustavo Henrique'de yol ayrımı. Fenerbahçe geçtiğimiz sezon başında Flamengo'dan kiraladığı Gustavo Henrique'nin şarta bağlı satın alma opsiyonuyla bonservisini almıştı. Süper Lig'in henüz ilk haftasında Ümraniyespor maçında taraftarlarca protesto edilen Gustavo Henrique ilerleyen haftalarda form tutsa da yaşadığı sakatlık sonrası tekrar gözden düşmüştü. Fenerbahçe'ye toplam 2,8 milyon euroya mal olan Gustavo Henrique, Sarı lacivertlerin yeni sezon planları arasında yer almıyor. Fenerbahçe yönetimi yeni sezon öncesi Brezilyalı stoperin menajeriyle görüşüp yolların ayrılması için mesai harcıyor. Fenerbahçe'nin önceliği Gustavo Henrique'yi bonservisiyle göndermek ancak bu gerçekleşmezse kiralık formülü devreye girecek. Deneyimli savunmacının da düzenli forma giyebileceği bir takımda oynamak istediği belirtiliyor. Geçtiğimiz sezon Fenerbahçe ile tüm kulvarlarda 23 maça çıkan Gustavo Henrique 3 gol 2 asistlik katkı verdi. Edin Dzeko Fenerbahçe'de başarılı olabilir mi? Yeni sezonda şampiyonluk hasretine son vermek isteyen Fenerbahçe, Inter'den dünyaca ünlü golcü yıldız Edin Dzeko'yu renklerine bağladı. Sarı lacivertler bu transferi yaparak gerçekten de büyük bir iş başardı. Dzeko, Arabistan'dan aldığı yüksek meblağları reddedip Fenerbahçe'ye geldi. Dzeko'nun tek handikapı yaşı. Ancak 37 yaşında olmasına rağmen önümüzdeki sezon ligde büyük iş yapması bekleniyor. Dzeko'nun ceza sahası içinde pozisyon alması ve bitiriciliği üst seviyede. Attığı goller de bunu gösteriyor. Boyunun uzun olması da hava toplarında oyuncuyu avantajlı hale getiriyor. Dzeko'ya atılacak paslar doğru olursa Boşnak Yıldız gol kralı bile olabilir. Dzeko 37 yaşına sayısız kupalar sığdırdı. Wolfsburg, Manchester City, Roma ve Inter gibi dev takımlarda oynayan Dzeko, 2 İngiltere Premier Lig, 1 Bundesliga, 1 İngiltere Kupası, 2 İtalya Kupası, 2 İtalya Süper Kupası başarılarına ulaştı. Ayrıca 3 kere de gol kralı oldu. Bosna Hersek'te 4 kez yılın futbolcusu seçildi. Dzeko'nun Fenerbahçe'de başarılı olmaması için hiçbir neden yok.